Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Brıck Simülatör oynuyoruz. İlk önce şuradaki bu chest'imizi kıralım. Parça pinçik edelim. Gerçek attık zaten. Şuradan gidince bir yere ulaşacağız. Hayır hayır düşürdüm. Şu sinek de ay. Çıkar mısın? Karakter. Karakter özürlü gibi davranıyor neden? Buraya gel. Buraya gel. Hop şuradan atla işte. E, ne sen zorluyorsun beni? Bak kendin de biliyorsun. E tabi ya, vallahi biliyorum ya. Sen oynamasını bilmiyorsun bu oyunu. E karakter kim? Ee, aslında bu da yok. Ya! Ya şu petleri çekeceğim ama. Ya nasıl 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 ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl nasıl? Ya. Kocaman. Ağırlık mı? Karakter konuşuyor ki. Ağırlık mı? Ha, sanarsın eşek taşıyorum burada. Kocaman bir şey koydu sırtıma. Geziyorum onunla. Git Adopt Me'ye Adopt Me'ye gir. Adımla sağımı bozma, ben orada. Ne? Adopt Me. Sen. O Adopt Me videosu çekelim dedik sana. Yok abi orada çok kız vardı. Burada öyle çekemedim. Bakın ben çok kaç olacak abi. Şunu sonra konuşacağız. Tamam mı? Tamam mı? Onu sonra konuşuruz. Ben videonun yarım saatini buraya çıkmakla uğraştım biliyorum. Aferin beni. Şu kafasız karakteri. Ya benim kafam var ya. Geçtim arkadaşlar. Geçtim. Ama geçtim onu. Ya ben bu...
Hazırlandık abi. Şaşırdım kaldık. Abi biz buraya iki saattir boşa geliyormuşuz. Gel. Neyse, o yüzden konuştuk. Adam bildiğiniz trolledi bizi. Ben oraya iki saattir çıkmaya çalışırım. Çıkamıyorum. Sonra sen gel çık tek bir şeyde. Oraya bir şey. Tamam. Moralimizi bozmayalım. Petlerimizi geri takalım. Tak. Ekiple. Tamam. Başka bir şeyler yaparız güzel. Toplu vurunca güçlü oluyor. Anne sen de dayak yemesini çok iyi bilirsin. <laughs> Trolledim annemi. Annemi trolledim arkadaşlar. Kardeş teyzelerimle konuşuyorlar da. Böyle boş boş işte, boş boş işte. Ee, yirmi abonede yüzümü göstereceğim. Hadi bakayım. yirmi abonede, yirmi abonede yüzüm full açık oynayacağım oyunu. Tamam. Hadi bakalım yapar mısınız? Dur.
Bam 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 bam. Tamam, bunlar uzun sürecek. Ben videoyu... Evet arkadaşlar, kırıldı. Parça pinçik ettim onu. Dövdüm onu. Bonk bonk. Bu totem iyidir. Güzeldi. Hı hı. Şöyle ortaya vur. Oo. Ya çok param oldu, çok param oldu, çok param oldu. beş yüz k gold mu? beş yüz bir şey altı ulan break altın ulaş diyor. Aa, hangisini? altmış, doksan, yüz on, yüz doksan beş, iki yüz. Şimdi bu güçlü o. Güçlü gibi koy. Oha, seksen bir seksen bir nedir aga? Yuh, seksen bir seksen bir seksen bir. Düşünün yani. Bundan önceki videomuza ve ondan önceki videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın kanalımıza da. Bütün videolara like atın lütfen. Hadi yaparsınız siz. Batuhan şey var, çok güçlü. Batuhan T.
Ah ya kafam. doksan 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 doksan. Bu nedir kardeşim? Hı hı. Yardım yazıyorum üstüne. Ya Batuhan nereye gidiyorsun? Mal. İnsan işte. İşimize devam edelim. İnsanlarda insanlık kalmamış gibi. Yardım desek yardıma koşmuyorlar. Video galiba uzun olur. Kesiyorum. Ya da kestim tam. Atarız. Evet. Çok az kaldı. Ve boom.
Evet arkadaşlar, bugün Brıck Simülatör oynadık. Ve çok güzel de geçti. Böyle daha fazla video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.